Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Honda dealership'indeyim. Honda galerisindeyim. Bakalım Honda neler satıyor, neler var ellerinde. İnşallah diğer galerilerden daha fazla mal vardır ellerinde. Şu ana kadar gittiğim galerilerde biraz hayal kırıklığı yaşıyorum. Ellerinde fazla araba yok. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Sizlere Honda'nın sattığı modelleri ve fiyatlarını göstereyim. Evet, önce SUV'lerle başlayalım. Honda'nın SUV'si Pilot. Bakalım şundan bir başlayalım. Neymiş bu? Touring modeli. Honda Pilot Touring. Camlar karartılmış. Siz pek bir şey göremeyebilirsiniz. 2025 model. 3500 motor, 6 silindir. 48.500 dolar. Evet, camlar karartıldığı için siz o şeyleri göremiyorsunuz. Fiyat dökümlerini göremiyorsunuz. Fakat görüntü bu. Öne geçelim. Önden görüntüyü de alalım. Honda'lar bayağı güzel. Benim arabamı sattığımda daha önce söyledim galiba, Honda almayı planlıyorum. Ya da Toyota. İkisinden biri olacak. Japon arabası olacak. Nissan'ı da Japon arabası diye güvenip aldım ama problemli çıktı. Bunlar da Honda'nın kamyonetleri, ufak kamyoneti Ridgeline. Ridgeline. Bunlar sport modeli. Bakalım sport modeli nasıl bir fiyat varmış. Evet. 3500 motor, 280 beygir gücü, 6 silindir, 43.500 dolar. 4 kapılı. Arkasının büyüklüğü, arkaya bed diyoruz. Bu kargo bölgesine bed. Bu da arkadan görüntü. Honda Ridgeline Pickup Truck. Bu neymiş? CR-V. Honda'nın CR-V'si. Bunlar da ufak SUV, Pilot'ın bir ufağı. Bu hybrid modeli. 2000 motor. Blip, blip, blip. 40 bin dolar. 2025 model. Ha, şu ana kadar gösterdiklerimin hepsi 2025 model bu arada. Önden görüntü güzel. CR-V'nin arkasını pek beğenmedim ama önden görüntü güzel. Bu da Honda Prologue. Bu daha çok, bu da SUV oluyor ama biraz daha crossover modeline. Yani ufak SUV, hatchback araba tarzı bir şey.
Elektrik motorlu bu. 2024 model. 56.500. Hop pardon. Üzerine başka şeyler koymuşlar. 61.344 dolar. Prologue Touring All-Wheel Drive. Evet. CR-V All-Wheel Drive. Bu yeni mi ya? İkinci el olabilir bu. Yok, yeniymiş. 2025 model. All-Wheel Drive. 1500 motor. 190 beygir gücü. 35.600 dolar. Fena değil. Bunları açık bırakıyorlar mı? Bırakmazlar tabii ki. İçini göstermek isterdim size ama camlar karartıldığı için içini göremeyeceksiniz. Sadece benim çirkin suratımı görürsünüz. Camdan yansıyan. Bakayım biraz araba bulmaya çalışayım. Şu anda Accord, Civic o tarz hiçbir şey göremiyorum. Biraz dolaşayım bakayım arabalar nerede. Yeniden başlarım. Evet, burada da dediğim gibi diğer galerilerde yaşadığım problemin benzerini yaşıyorum. Ellerinde araba yok adamların. Birkaç tane araba buldum. Bakalım bunlar neymiş. 2024 model Civic. 2000 motor, 158 beygir gücü, 29.000 dolar fiyat var. Bu bildiğiniz basit Civic. Hiçbir özelliği olduğunu düşünmüyorum. Bu biraz daha büyük görünüyor. Bu Accord herhalde. Bu da Civic'miş. Bu bunun biraz daha büyük modeli galiba. 30.000 dolar. Biraz daha öne çekilmiş, o yüzden daha büyük görünüyor. Civic, Civic, Cıvık. 2025 model. 150 beygir gücü, 2000 motor, 30.000 dolar. Bu da arkası biraz daha yuvarlak. Bu da hatchback modeli galiba. Evet, hatchback 2024, 35.300 dolar. Acaba niye daha pahalı? Biraz daha özellikleri vardır büyük ihtimalle. Wow, normal düz vites. Amerika'da az rastlanan bir olay. Bakalım burada neler var. Honda'nın minivan'i.
2024 model Honda Odyssey 43 bin dolar. 3500 motor, 280 beygir gücü. Honda Odyssey. Bir Civic daha. Accord, evet. Honda alırsam bunlardan alıyorum. 2000 motor, bir şey demiyor beygir gücü hakkında. 2024 model 36 38 bin dolar. Şimdi bir başka videomda da söyledim bunu galiba arkadaşlar. Şu anda 2025 modeller gelmeye başladı gördüğünüz gibi. 2024 model, ellerinde 2024 model kalan arabalar çok güzel bir şey veriyor size, avantaj veriyor size. Pazarlık, güzel bir pazarlık payı oluyor. 2020 yeni model arabalar gelmeye başladığında biz önceki senenin model arabalarını güzel indirimlerle alabilirsiniz. Ve hepsi yeni, sıfır, yani hiç kullanılmamış şeyler dışında, test kullanımları dışında. Yine bir Odyssey 45 bin dolar minivan. O yüzden yeni bir araba almaya karar verirseniz böyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Bu neymiş? HR-V. Bu da dediğim gibi crossover tarzı bir araba. Ufak SUV'lerden. Honda'nın HR-V bu sport modeli. 158 beygir gücü, 2000 motor, 4 silindir, 30 bin dolar. Hop, 32.900 dolar. Böyle ekstra şeyleri katmayı bayılıyorlar. Sizin ihtiyacınız olsa da olmasa da mecburen size onları kakalıyorlar. Bu Pilot mı? Evet, Pilot. Bu all-wheel drive değil yalnız. Two-wheel drive. Önden çekişli herhalde. Yazmıyor. Yazmıyor, yazmıyor. Yazmıyor. Ön çekişli mi, arka çekişli mi göremiyorum. 2025 model 44 bin dolar. Birisinde kapısını açık bırakın. Bakalım içine, değil mi? Bu da Civic galiba. Civic Hatchback. Evet. 2024 model Civic Hatchback. 30 bin dolar. Civic almayı düşünmüyorum ama fena değiller yani. Görüntü olarak, model olarak zaten Honda inanılmaz güvenilir bir araba. Amerika'nın Toyota ile beraber Amerika'nın en güvenilir arabaları. Honda ve Toyota. Bir Civic daha.
27.800 dolar. Yani bu fiyata hiç de kötü değil. 2025 model araba alıyorsunuz. Otomatik vites. Zaten artık birçok özellik yani standart geliyor arabalarda. Elektrikli camlar, elektrikli kapılar, bilmem ne, havalandırma, soğutma, ısıtma, yani bunlar standart olduğu için o fiyata hiç de fena değil bence. Evet, arabalarda bu kadar arkadaşlar. Honda Galeri turumuz burada sonlanıyor. Yine biraz hayal kırıklığı. Ellerinde hiçbir, yani çok fazla araba yok. Diyeceksiniz ki daha ne olsun yani, ama bundan ne bileyim 25 sene önce falan ben bir galeride çalışmıştım. Elimizde her zaman, ben Toyota bölümünde çalışıyordum. Her zaman yani 250 ile 300 arasında araba oluyordu elimizde. Bu aralar ya belki yeni şekil budur. Yeni işletme şekli budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.